Halide, güvenlik şirketinden bir adam gelecek. Onu kamera sistemine götür. O ne yapacağını biliyor. Ben de birazdan oraya geliyorum zaten. Şimdi beni iyi dinle.
Yüzünüze bakamayacağı yerde size terbiyesizlik mi yaptı Mesude? Gülfem Hanım.
Sen dediklerimi yaptın mı?
Yaptım. Güvenlik şirketinden bir adam geldi. Görüntüleri hiç göstermeden olduğu gibi kaydettirdim. Burada. Sonra öbür bahçedeki kamerayı da kırdım dediğiniz gibi. İçinden çip mip bir şey çıktı. İşte bu.
Kimsenin Cihan'ın Ömer'e silah çektiğini izlemesine gerek yok. Bizim için en önemlisi bu.
Peki Cihan Bey? Gebersin deli.
Hadi. Hadi bana istediğimi ver lütfen. Seni şeytan. İşte bu. İşte. Kurtuldum senden Gülru. Kurtuldum.
Ulan ben de aferin demiştim lan sana. Ha? Kalbini sattı ama acısı satılık değilmiş demiştim. Acını da satmışsın lan. Ha? Acını da satmışsın. Al.
Sen kimsin be? Allah'ın paçozu. Kendine gel Duygu. Kendine gel. Şu salağa da aptal laflarını da unut.
Efendim? Neyi duydun mu?
Kızım hemen internete gir. Her yer eski sevgilinle kaynıyor.
Hangisi?
Ya Gülfem Sipahi'nin kardeşi işte.
Hangi site?
Sosyete üçüncü sayfada.
İnanmıyorum. Mert.
Mert derken? Ya sen o psikopatı nereden tanıyorsun?
Ben, ben seni arayacağım. Saldırgan Mert Gencer'i Cihan Sipahi'nin sürpriz evlilik yaptığı Gülru Çelik'in azmettirdiği konuşuluyor. Ablasının sahibi olduğu özel hastanede yoğun bakımda olan Cihan Sipahi'nin durumu ciddiyetini koruyor. Mert. Ne yaptın sen Mert?
Kemal Bey, size güveniyorum. Gülru masum. Bunu ispatlayacağınızdan eminim.
Ben çok sarhoştum. Gülru'ya sıkamadım. O kocası olacak herife de sıkamadım. Kendime de sıkamadım. Gülru'nun hiçbir suçu yok. Ben o silahı zaten tesadüfen buldum. Her şey benim suçum yani.
Ben e, yani Mert'in kimseye zarar verebileceğini düşünmüyorum. Çok kızgınım ona. Yüzünü görmek istemiyorum bir daha ama zaten en sonunda o silahı kendi kafasına dayamıştı. Cihan'ı vurmayacaktı. Ona silahı ben vermedim. Ben Cihan'ı bilerek vurmadım.
Sayın Hakim, sanıklar Gülru Sipahi ve Mert Gencer'in işbirliği içinde olduklarını gösteren bu delilin kayıtlara girmesini istiyorum.
Aa ne oluyor ya? Ne, ne, nereden çıktı? Nerede? Ne bu ya?
Ben... Ben o silahı yok etmek için saklamıştım.
Ya ben tesadüfen saksıyı yere attım yani. Saksıdan düştü zaten o silah da yani. Hani ben nereden bileyim o silahın hani o saksının içinde olacağını zaten ya.
Sessizlik.
Gülru. Gülru sakin ol.
Karar. Sanıkların suçu işlediklerine dair kuvvetli şüphe uyandıran delillerin bulunması sebebiyle kaçma şüphesi de göz önüne alınarak tutuklu olarak yargılanmalarına karar verilmiştir.
Mert.
Hayır yapamazsınız masumum. Gülru. Abla. Gülru.
Daha her şey bitmedi.
Gülru.
Her şey bitmedi Gülru.
Bıraksanıza ya bir konuşalım vicdansızlar.
Abla, abla sakin olun. Gülru. Gülru. Sakin olun, ne olur sakin olun. Lütfen. Abla, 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 abla.
Mesude.
Abla. Abla.
Mesude.
Abla. Abla.
Mesude Allah'ını seversen tut şu çocuğu. Gözünü seveyim Mesude. Bak bu sefer tut şunu ya.
Kurban olayım abla.
Mesude.
Yonca. Ablam ne olur dayan.
Mesude kalk. Kalk kızım kalk bir hastaneye gidelim. Kalk. Kalk. Kalk.
Bakın bir şey oldu diyorum ablama. Lütfen bir saniye izin verin göreyim. Lütfen ablama bir şey oldu.
Para için mi yaptınız Hanım?
Ömer.
Masum olduğunu biliyorum.
Tutuklu yargılanacaksınız. Bir şey söyleyin Gülru Hanım.
Hoş geldin kardeş.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin kardeş. Allah kurtarsın. Çekime bak, şuradaki yatak boş. Oraya geçebilirsin.
Aa, bugün televizyonda gördüğümüz sosyetenin karısı değil mi bu?
Ayol bu muymuş eski nişanlısına kocasını öldürten? Ay dünyada inanmam.
Kocasını öldürtmüş ya.
Yok canım ya, çok masum duruyor.
Ateş olmayan yerden duman çıkar mı ya? Doğrudur.
Yazık, çok da genç.
Evet.
Allah kurtarsın evlat.